Bismillahirrahmanirrahim. İnsanı kevni hakikatleri cem eden bir varlık olarak yaratan ve bu çokluk dünyasında ciheti vahdesini bulsun diye ona akıl nimetini ihsan eden Allah'a hamdolsun. İnsan ve natık küllisinin ferdi ekmeli olan Hz. Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Muhterem hocalarım, değerli katılımcılar, Abdullah Tivnikli İstanbul Araştırma ve Eğitim Vakfı, kısaca İSAR olarak bilinen vakfımızın düzenlemiş olduğu Osmanlı'da İlm-i Mantık ve Münazara başlıklı sempozyuma hoş geldiniz. Sizleri düzenleme kurulu adına saygı ve muhabbetle selamlıyorum. 2 gün sürecek olan sempozyum boyunca 13-20. Yüzyıllar arasında Osmanlı ilim havzasında üretilen mantık ve münazara ilimlerine dair birikimi, alimler, eserler ve meseleler alt başlıkları altında konuşmak ve bu birikime dikkat çekmek için bir araya gelmiş bulunuyoruz. 13. yüzyıl sonrası İslam mantık geleneğinin özgün ürünlerinin büyük bir kısmı yaklaşık 7 asır devam eden Osmanlı ilim havzası içinde kaleme alınmıştır. Ancak bu eserler yakın zamana kadar bilimsel çalışmalara yeterince konu edilmemiştir. Son yıllarda gerek Batı, gerekse İslam dünyası ve Türkiye'de Osmanlı bilginlerinin mantık ve münazara alanlarına ilişkin eserleri üzerine umut verici çalışmalar yapılmaya başlandığı söylenebilir. İnanıyoruz ki inşallah bu sempozyum bu umudun diri tutulması adına mütevazi fakat önemli bir katkı sunacaktır. Olağanüstü durumlardan geçtiğimiz şu süreçte bu sempozyumun eski güzel günlerdeki gibi yapılması için gayret sarf eden herkese teşekkür ederim. İSAR Akademik Kurulu Osmanlı'da İlimler serisinin 7. halkasının mantık ve münazara başlığını taşıması hususunda ısrarcı oldular. Bu meyanda Murteza Bedir, Recep Şentürk, Necmettin Kızılkaya, Süleyman Kaya, Zahit Atçıl, Ercüment Asil, Yusuf Akbulut ve Muhammed Akif Koç hocalarıma ısrarlarından ve desteklerinden dolayı mantık camiası adına müteşekkiriz. Bu program pandemi şartları nedeniyle gecenin geç saatlerine kadar devam eden çevrim içi toplantılar yapılmak suretiyle hazırlandı. Mesai saatleri sonrasındaki vakitlerinden feragat eden düzenleme kurulundaki Ferruh Özpilavcı, Necmettin Pehlivan, Yusuf Daşdemir, Muhammed Çelik hocalarıma ve Mustafa Özbakır'a teşekkür ediyoruz. Özellikle değerli öğrencimiz doktora adayı Furkan Kayacan her aşamada son derece titizlik ve gayret gösterdi. Bir teşekkürden çok daha fazlasını hak ettiğini düşünüyorum. Fakat şimdilik ona da teşekkür etmekle iktifa ediyoruz.
Ya öğreten ol, ya öğrenen ol, ya dinleyen ol, ya da ilmi destekleyen ol. Beşincisi olma, helak olursun. Fehvasınca İSAR ve İsar gibi nice kurumlara yardımlarını esirgemeyen Abdullah Tivnikli Beyefendi'yi rahmet ve minnetle anıyoruz. Son olarak ilmi mizanın günümüze kadar gelmesine telif, tedris faaliyetleriyle himmet eden hocalarımızın, ustalarımızın, ulemamızın amellerini Allah mizanda ağır eylesin. Başta buradaki hocalarımız, öğrencilerimiz ve katılımcılar olmak üzere hayatta olanlara sağlık ve selamet, bu dünyadan tecerrüt edenlerine de Rabbim rahmet eylesin. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz efendim.